Sevgili izleyiciler, işlet, işlemlerini kayıt dışı tahsil etmek isteyen şirket veya kişiler başkalarının banka hesabını kullanarak suç işliyor. Hesabının kullanılmasına ses çıkarmayanlar da suça ortak oluyor. Peki cezaya maruz kalmamak için ne yapılmalı? Detaylar haberimizde.
Son dönemde başkaları adına açılan banka hesapları nedeniyle mağduriyetler arttı. Kendileri için açtırdıkları banka hesaplarını çeşitli nedenlerle üçüncü şahıslara kullandıranlar şikayet konusu oldu. Hesabını başkalarına kullandıran kişilerin banka hesaplarında önemli miktarlarda para giriş çıkışları yapılabiliyor. Kayıt dışı hasılatlar da bu hesaplar üzerinden tahsil ediliyor. Mali müşavirler, banka hesaplarını kullandıranlar bunu rıza veya bir ücret karşılığında yapabiliyorlar. Başkalarının banka hesaplarını daha çok terör örgütleri, yasa dışı çalışanlar veya vergi mükellefiyeti olmakla beraber kayıt dışı hasılatlarını kayıt dışında tahsil etmek isteyenler şirketler veya kişiler kullanıyor dedi. Bu tür olaylar banka hesaplarının incelenmesi sonucunda tespit ediliyor. Suçu işleyenler hakkında da çeşitli işlemler yapılıyor. Banka hesaplarını başkalarına kullandıranların suça ortak olduğunu söyleyen uzmanlar şu bilgileri verdi. Vergi müfettişleri bu suç gelirlerinin tespitini yapıyor. Bununla ilgili olarak belirli bir komisyon oranı var. yüzde bir ila üç arasında değişiyor. Bu oranlar üzerinden banka hesaplarını kullandıranlar adına bir cezai vergi tahriyatı yapılıyor. Bu suçu işleyenler hakkında MASAK'ta da Cumhuriyet Başsavcılığına da suç duyurusunda bulunabiliyor. Açılan davalar sonucunda altı aydan bir yıla kadar hapis veya beş bin liraya kadar ceza veriliyor. Banka hesaplarını başkalarına kullandıranlar bu durumu başlangıçta bankalara bildirdiği takdirde bu suçu işlememiş oluyor.